Gamsızlar karşı karşıya geliyor. Müsabakada ikinci yarı 6-0 Varsenal'in üstünlüğü var. Ahmet orada araya giren isim. Top kornere çıkıyor. Sağ taraftan şimdi atış kullanacak. Gamsızlar, yerde yatan bir oyuncumuz var. Evet, oyuncumuzun sağlık durumu kontrol edildi. Müsabakaya devam edebilecek mi diye bakıyorum. Evet, mücadele devam ediyor. Atış kullanıldı. Kaleci uzaklaştırdı. Taç. Gamsızlar şimdi taç atış kullanacak. Batuhan atış kullandı. Uzun bir taç atışı. Evet. Atışta kusur olduğunu söyledi Mehmet Uçar. Atış şimdi Varsenal tarafına geçti. Ahmet kullandı. Yunus. Ahmet. Ahmet'in pasında Furkan. Furkan geçti. Furkan'ın vuruşu 7-0. Furkan birebir yakaladı. Ve skoru 7-0'a getiren golü attı Furkan. Varsenal'in 7-0 üstünlüğü var Gamsızlar karşısında. Şimdi hızlı çıkmak istiyor Varsenal. Yakaladı Ahmet. Kaleci. Kaleci uzaklaştırdı. İlkay. Canberk. Ahmet orada araya girdi. Canberk. Orada bir karambol. Batuhan. Batuhan'ın pasında geçti. Kaleci karşı karşıya. Kaleci savu, evet, orada müdahale çok iyi kaleciden. Hücumun artı yönde sonlanmasına izin vermedi kaleci. Güzel kontrol. Savunmada Furkan. Yunus. Berat boştu. İlkay. Berat. Orada Enes araya girdi. Enes. Enes'in vuruşu, Berat müdahale eden isim. Top kornere çıkıyor.
Atış kullanıldı. Vuruş dışarıda. 7-0'lık Varsenal üstünlüğü var Gamsızlar karşısında. Kaleci vuruşu kullanıldı. Ahmet. Furkan. Sağ tarafta şimdi Berat kaleci. Ahmet. Savunmada Ahmet. Out. Berat. Yunus. Yunus'un pasında Furkan. Ahmet. Furkan.
Gel gel gel.
Atış kullanıldı. Yunus. Ahmet. Batuhan. Yunus. Batuhan. Hızlı çıkmak istedi. Ahmet orada araya giren oyuncu. Top dışarı çıkıyor. 7-0'lık Varsenal üstünlüğü Gamsızlar karşısında.
Al Ahmet abi al.
Enes baskı yapan oyuncu. Ahmet. Sağda Yunus. Berat. Ahmet. Yunus. Canberk. Yunus. Çok iyi geldi. Varsenal kendi yarı sahasını hızlı geçti İlkay. Bıraktı Yunus. İlkay. İlkay'ın pası ayağa kaydı Furkan'ın. Pardon, Berat'ın. İlkay. İlkay. Orada müdahale faul. Hakemin kararı faul. Topun başında İlkay. 7-0'lık üstünlüğü var Varsenal'in Gamsızlar karşısında. İki kişilik baraj. Bakalım İlkay paslaşarak mı yoksa direkt kaleye bir şut mu gelecek? Baraja çarpan top kornere çıkıyor. İlkay. İlkay atışı kullandı. Yunus bıraktı. Canberk çekti. Vuruş kaleci. Batuhan. Uzaklaştırdığı yerde Canberk. Ramazan. Ramazan savunmada Furkan.
Atış kullanıldı Ahmet. Ahmet. Furkan orada araya girdi. Kaleci. Furkan. Şimdi Yunus arapasında İlkay. Vuruş az farkla dışarıda. Korner. Furkan. Furkan geriye geldi kaleye kadar. Şimdi Ahmet. Furkan. Furkan. İlkay. Furkan bıraktı sağda Yunus. Yunus'un pası, top ağlarda gol. Furkan atağı başlatan isimdi. Kendi yarı sahasından topu aldı. Pas organizasyonunu kurdu ve en son arka kale direğinin yanında topla buluştu Yunus'un pasında. 8-0'lık üstünlüğü yakalıyor Varsenal. Ahmet'in pası kaleciye kadar geliyor. Ahmet. Kaleci soğukkanlı hareketler. Furkan. Ahmet. Furkan.
Hey. Bravo.
Canberk. Neler yaptı Canberk orada? Yunus. Yunus. Çekti. Batuhan. Hakemin kararı faul. 8-0'lık Varsenal üstünlüğü var Gamsızlar karşısında. Topun başında Berat. Berat'ın vuruşu dışarıda. Şimdi kaleci vuruşuyla mücadele devam edecek. Batuhan, Ahmet. Ahmet'in pasında Ramazan topla buluşmuştu Furkan.
Abi bir şey yapmadı. Topa geldi ya. Adam bir şey yapmadı.
Yunus. İlkay. Yunus'tan önce kalecinin kontrolünü top dışarı çıkıyor. 8-0 Varsenal'in üstünlüğü var. Gamsızlar karşısında Ahmet. Enes. Enes. Kendi yarı sahasından hızlı çıktı. Canberk orada araya girdi. Canberk. Canberk kim vuruşu kaleci? Ramazan.
Emirhan'ın pasında Enes. Enes. Enes savunma. Vurdu yine. Yine vurdu orada ama top out'a çıkıyor. Bir pas hatası. Şut pozisyonu arıyor. Emirhan. Emirhan'ın vuruşu, top ağlarda, gol 8-1. Emirhan'ın golü geldi. Gamsızların golü uzaktan isabetli vurdu. 8-1. Varsenal 8. Gamsızlar 1. Mücadelede ikinci yarı. Yunus. Yunus'un pasında Furkan. Birebirlerde çok iyi oyuncu Furkan. Furkan. Çekti Furkan. Ama Canberk orada kontrabide kaldı. Enes kontrol etti ama istediği gibi pozisyon gelişmedi. Gamsızlar adına şimdi Ahmet savunmada. Ahmet, Yunus, Ahmet. Yine Yunus. Bıraktı, bir pas hatası. Enes. Enes. Enes'in vuruşu. Son anda kaleci. Orada Ramazan da temas etti topa. Uzun bir pas İlkay'a. Orada Ahmet tehlikeyi sonlandırdı takım adına. İlkay atış kullandı. Elle kullanılacak. Yunus. Yunus. Kaptırmadı, iki kişi arasından çok rahat çıktı. Furkan. Furkan şut pozisyonu. İyi çıkarttı. Vuruş. Üst direk ve kaleci. Yunus çok güzel vurdu. Atış şimdi İlkay kullandı. Yunus. Evet, tehlikeli bir atak. Batuhan yetişemedi. Bir ufak sakatlık var. Ahmet, Furkan. 8-1'lik üstünlüğü var. Varsenal'in İlkay. Furkan paslaşması. Furkan. Topla buluştu Furkan. Furkan bıraktı İlkay. İçeride derken gerek kalmadı. İlkay bu işi ben hallederim dedi. 9. golü atıyor. Varsenal adına 9-1. İlkay'ın güzel golü. Takım adına 9. gol.
Ramazan orada Ahmet araya girdi. Berat. Berat. Vuruş! Top ağlarda gol 10'a 1. Canberk. Emirhan. Emirhan'ın pası istediği yere olmadı. İlkay. Furkan. Canberk. Furkan! Son anda kaleci. Hocam 10'a 1 değil mi? 10'a 1'lik üstünlüğü var. Varsenal'in Gamsızlar karşısında mücadeleye oyun olarak ortak olmaya çalıştılar. Özellikle ilk yarıda çok fazla pozisyon kaçırdı Gamsızlar. Pozisyon Batuhan uzaklaştırdı. Canberk. Canberk çekti. Orada savunma araya girdi Ahmet. Ahmet de çıkıyor 4'e 1. Savunmada Ahmet. 4'e 1 pozisyonda atağı kesen isim oldu. Şimdi İlkay. Furkan bıraktı. Berat dışarıda. 10'a 1. Şimdi Batuhan yine 4'e 1. Çok ağır hareket ediyorlar. Ahmet. Bu da gol değil. Bu da direkten dönüyor. Kalecinin de teması korner. Yani Gamsızlar bugün neler kaçırdı. Ama Varsenal yakaladığı pozisyonları gole çevirdi. 10'a 1'lik üstünlüğü var. Ahmet vuruş kaleci. Şimdi bomboş savunma. Evet, elle temas, sarı kart. İlkay. Ahmet. İlkay. İlkay'ın pasında Furkan. Gecenin kahramanlarından. Yeniden Ahmet. Yunus. Berat. Yunus. Furkan bomboş pas bekledi. Pas yapıyor kendi yarı sahasında. Ahmet'in uzun pasında. Berat bıraktı. Dışarıda Yunus'un şutu.
Ona birlik üstünlüğü var. Varsenel'in. Hocam kaç dakikamız var? Enes. Pasında Ahmet. Enes. Enes. Orada bir pas ve şimdi bakalım pozisyon nasıl sonuçlanacak. Savunmasına yardıma geldi. 4'e 1'de, hatta 5'e 1'de desem yeriydi. Geldi. Müdahale etti. Kaleci başarılı. Ya yine de skora bakmadan iki takım da mücadelesini vermeye çalışıyor. Bu orta ağlarla ilgili rüzgarda sıkıntı yaşıyoruz. Yönetimle konuşalım. Altın Saban yönetimiyle bunları bir ağırlık olayını gündeme getirelim. Kimse için sıkıntı olmasın. Uzaktan vuruş, top dışarıda. Ona birlik Varsenal üstünlüğü Gamsızlar karşısında. Furkan. Furkan. Birebir de Furkan. Çıktı, evet. Defans orada müdahale etti. Sağ tarafta Ramazan. Ramazan geçti. Vuruş top ağlarda 12. Ramazan'ın golüyle skorda Varsenal adına 12'lik üstünlük. Maçta ikinci yarı. Sağ tarafta Yunus topla buluştu. İlkay savunma. İlkay bırakmadı orada Furkan. Furkan geçti ve İlkay'ı boş kaleye. 11-2 arkadaşlar, yayını sonlandırıyoruz.